Değerli YouTube sakinleri, kaldığımız yerden devam ediyoruz Max Payne serimize. Evet.
It was freaking The cops were doing a full-scale siege next door.
Şöyle bir dalış yaptık.
More traffic than rush hour.
Konuşan arkadaşlar var. Evet, arkadaşları da gördük orada.
Back and forth, Ronnie and Jimbo the throat, and in the middle of all this, here we were.
Onları bir uyandırmadan önce şuraları bir check edelim.
Didn't give a damn. Just So what happened?
Var mı bir şey işimize yarar? Şeyler var mı?
Nothing happened. We got the explosives, dumped the cargo, we were home free.
Bu arkadaşlara bir bomba atsam kötü mü olur?
Got 'em down.
Eyvah eyvah. Lan kimse ölmedi ya. Hayır, bomba attım, niye kimse ölmedi? Abi ne attım ben ya? Ulan el bombası attık herif. Kıç kadar alanla. 15 metrekare alana el bombası attık, hiç kimse bir şey olmadı. Neyse dur bakayım. Böyle shotgun cephanelerini oh, severiz. Televizyonda yine bir şeyler oynuyor. Bizle ilgili bir şeyler olabilir. Muhtemelen bizle ilgili zaten. Evet, ne diyor? Falan filan diyor. New York diyor. Geç abi. Evet. Kapatabiliriz. Kafa şişirmesin. Painkillers var mı? Sağda solda bir kontrol edelim. Çekmecelerden bir şey çıkmaz. Silahlarımız full zaten. Evet. Eyvah eyvah. Tamam, bir dakika. Şimdi işin rengi değişir abi. Bak şimdi. Vuramadım ki. Şöyle yapsam. Hah. Vurmuşum. Bak şimdi. Of. Fena fena fena. Bunların temizlenmiş olması lazım. Evet bak gördün mü ne güzel. Pırıl pırıl oldu ortalık. Bak kapı kilitli. Peki. Ne yapacağız? Bunları böyle kapının önüne açacağız. Save atalım. Bu kadar geldik biliyorsunuz bu oyunda. Abi save her şey. Her şeydir yani. Evet.
What the?
Eyvah eyvah. Tamam, bu da temiz. Bu da temiz. Sakin. Aa. Yerde. Ya bak. Yerde adam ölmüş. Bizimkinin dikkatini çeken şey gazete yerdeki. Dur bakalım. Ha, bak bu karakter şeyde var. Max Payne 2'de var. Neyse, adamla ilgili bir şeyimiz yok herhalde. Dikkat çekici bir şeyimiz yok.
Kapı kilitli. Bu kapı mı? Bu kapı mı şimdi? Abi aynı anda açılan iki kapıları sevmiyorum. Abi bir dakika lan. Az önce açılmayan kapı zaten. Buradan oraya bağlandık. Tamam, buradan gideceğiz.
These vampire movies, why are they always set in LA or Mexico?
Eyvah. Oğlum bu tosuncuk tek de ölmüyor ha. Onu fark ettim. Oğlum sen niye ölmüyorsun lan? Abi herifle bir metreden göğüs göğüse çarpışıyoruz. Yok ya. Vallahi hayret bir şey ha. Ölmeyince ölmüyor abi adam. Neyse şöyle şapkan şarjörü mermisi toplayalım. Bir baskın var burada ama.
Kill with the guns. Trust me, you don't want to piss Muerte off.
Bir baskın var ama nereden gelecekleri merak ediyorum.
Gentlemen, let's do business. Green for green.
Buradan geliyor ses.
Is it green eyed ain't?
Eyvah, toplantının var ya göbeğine düştük ha. Toplantının var ya göbeğine düştük ha. Toplantının ciddi diyorum tam göbeğine düştük. Of. Abi yemin ediyorum konseyin arasına girdik ya. Abi burada var ya her türlü ticaret olur. Bu ne hiç anahtar lan? Arki. Paralara bak. Molotof aldık. Güzel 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 güzel. Şöyle toplayalım abi. Raflardan çıkarma bir şeyler. Bir painkiller, bir save. Tamam. Temiziz. Evet. Ne yaptık abi? Şimdi bak. Burada da bir exit. Hayır, buradan çıkamadığımıza sevindim. Telefon almıyor. Tamam. O zaman düz devam ediyoruz abi. Restoran kapalı. Tuvalet. Tuvalet fix açık zaten. Tuvalet fix açık. Ha, painkillers'larımızı alalım abi. Evet. Bar anahtarı bu anahtar herhalde. Two met two duck falan. İki kötü köpek falan diyor. Geç. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Devam var sahnenin derken tam mevzu başlarken Max Payne buraya kadar dedi. Oha. Şüş. Şüş.
It's pain.
Şüş. O tosuncuk nereye kayboldu lan? Oğlum karı da bana ateş ediyor lan. Oğlum kadın niye bana ateş ediyor? Oğlum ne oluyor?
Oğlum harbi ne oluyor lan? Oğlum öldüm öldüm. Oğlum bu karı bana niye boyuna sıkıyor ya? Aa, o kadın ölmüyor lan. Vallahi ölmüyor. Ha burada shotgun'dan ziyade el bombasıyla gireceğim. Bak şimdi buraya. Bak bak tamam mevzuyu çözdüm ben. Geç. Bak şimdi abi. Oh yeah. Oh yeah. Ananı avradını. Oh yeah. Şuna iki tane şun. Oğlum herif. Nasıl? Tamam güzel. Abla hala duruyor yalnız orada. Ablaya şöyle atsam. Abla sen niye yanmıyorsun ya? Bak Deagle nerede? Heh. Oğlum karı neyle ateş ediyor bana ya? Beretta ile gideceğim abi, buna saydıracağım ya bak şimdi. Oğlum ölmüyor lan. Oğlum bölüm sonu canavarı çıktı lan kadın. Ve o 35 litre kan aktı kadından. Vallahi bölüm sonu canavarı çıktı. O adam kaçtı ama. Ablayla iş pişirecek olan Tosuncuk kaçtı. Dur bakayım abi ben. Silahımı alayım şuradan. Aha. Donla kaçıyor. Pezevenge bak. Oğlum herifin elinde şey var. Akrep var. Oğlum buna dalıp saydıracaktım. Ben yine pompalıyla ne yapıyorum burada ya? Ha öldürdüm. Ben yine yanlış oynuyorum ya. Ha böyle tamam anlaşıldı. Böyle bosslara pompalıyla girilmeyecek abi. Shotgun'la değil direkt deagle alıp veya baretlerle çıt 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 çatır çatır sıkacaksın bunları. Öyle. Bak mesela. Mesela. Geliyor. Zamanlama iyi mi bilmiyorum. Çok yanlış oynadık yine burayı. Öldük herhalde. Çok yanlış oynadık burayı. Cidden çok kötü oynadık ya. Save attım ama. Biraz da sendeliyoruz. Hadi bakayım. Ha ben zaten bunlarla ilerleyeyim ya. Baretta ile ilerleyeceğim. Pompalıyla olmuyor bu iş. Painkillers bekliyorum yani. Painkillers bekliyorum abi. Heh. Ne oldu? Kulaklığı taktık, hadi bakalım.
Evet. Gayet güzel. Save'imizi attık. Çıkışın şuradan ziline bastık. Bu çıkışın zili mi? Alarma mı bastık? Neye bastık? Anlamadım ki. Ben sana bir şey diyeyim mi? O zil çalana kadar gitmek lazım oraya. Bence. Yok. Alakası yok. Oradan gideceğim biliyorum ama yine de dayanamadım. Tuvaletlerde bir şey çıkar mı? Painkillers falan. Bombam yok mu lan benim? Aa, bir dakika. Ingram var.
You think you could take my money? You know who you're dealing with?
Kaç kişiler bunlar?
Huh? Do you?
Tek bir tane adam mı? Nereden geldin usta? Usta. Ne oluyor bana usta? <laughs> Ruleti bile çeviriyor ya. Evet, zamanının harbiden çok değişik oyun ya. Painkillers varmış yerde, gördün mü? Harbiden çok değişik bir oyun ya bu oyun. Evet. Bak bunu da çevirir ha. Şimdi geride bir şey bıraktık mı, bırakmadık herhalde. Devam ediyoruz. Tabii ama buradan içeriye düşeceğiz ama. Evet. Ne oluyor lan? Nereden sıkıyorlar? Oğlum ne oluyor lan? Herifi çapraz atış aldım, yere dönmüyor ha. Oğlum öyle bir şeyin içine düştüm ki ya var ya. Az önce açılmayan yer. Şimdi açıldı tabii de. Painkillers falan yok mu ya? Olmalı. Olmalı abi. Lunch. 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 Lunch da. Painkillers yok abi. Ne yapacağız? F5'leyeceğiz. Silahım Ingram. Evet. Ha şimdi gideceğiz, exit'e basacağız. Okey. Tamam. Tamam abi, işi çözdüm. Sürprizle karşılaşmamak için save atıyorum. Exit'e basıyorum. Gidiyorum. O kapı açık şimdi.
Evet. Bu kadar. Kısa bölüm oldu ya. Kısa bölüm oldu. Devamını çekeyim mi çekmeyeyim mi şu an kararsızım. Bence bak kaçışı görüyoruz. Bak kaçıyorlar. Bunu şey yapabilirim ya. Bir sonraki bölümde çekelim bunu. Kısa kısa olsun. Çok sıkmasın. Parça parça ilerleyelim. Aa, kaza yapıyor. Şimdi düşecek, yanacak falan bak şimdi. Bir tane sedan otomobilin verdiği hasara bak. Bir de dayı sen bu saatte gecenin üçünde ne yapıyorsun o benzin şeyiyle, tırıyla, kamyonuyla? Bir de sadece oranın camları patladı. Fark ettiniz mi? Değişik yani, değişik oyun. Evet, elimizde Ingram'la kaldık. Evet, gideceğimiz yol belli. Buradan devam edeceğiz. Burada save'imizi attık. Bu kadar olsun ya. Böyle parça parça az az gidelim. Her gün her gün zaten atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.